Limak Kurtalan Çimento Fabrikası'nın deprem sabahı kurtarma ve enkaz kaldırma çalışmalarına yardımcı olmak üzere gönderdiği ekip Siirt'e döndü.
Abi. İbrahim.
Depremin hemen ardından Limak Kurtalan Çimento Fabrikası'ndan teknik elemanlardan oluşan yirmi beş kişilik bir ekip Hatay'a gönderilmişti.
Çık Veysel abi.
Tamam, nerede? Nerede çocuk?
Hadi.
Ha, yetişkin.
Hadi çok şükür.
Müdürüm yetişkin.
Geçmiş olsun.
Sağ.
Geçmiş olsun.
Yetişkin. Tamam. Bir tane daha var aşağıda. Yavuz Gençoğlu. Gençoğlu. Müdürüm Yavuz Gençoğlu.